Şimdi sen kabloyu değiştirdin. Ee, başka ne yaptın? Ee, yeni kablo aldın. Kabloyu değiştirdin, yenisini taktın, diğerini çıkardın. Dişi kablo mu aldın, erkek kablo mu? Hmm, hem dişi hem erkek. E, o zaman çiftleştir.
Ne saçmalıyorsun kardeşim? Sence sıçan fare adamlar gerçek doğru olabilir mi? Hiç sanmıyorum. Bak yarım. Bu benim yarım. <laughs> Mikrofon.
Kardeşim sabahtan beri konuşuyorsun dırdır. Yeter ya. Yeter vallahi yeter ya. Ben bıktım usandım ya. Ya sabahtan beri adam kapılı kobala kapılı kobala konuşuyor ya. Ya bu adam niye konuşuyor? Ya biriniz gitsin sorsun bu adama niye konuşuyor? Bu adam şu anda orada ne sebebiyle konuşuyor? Bu adamın konuşmak için bir sebebi var. Bu sebebi gidip çözün. Bu adam neden konuşuyor? Niçin konuşuyor? Öğrenin ki susturalım ya. Ya bıktım ya, gidip yatacağım.
Ben başka bir gezegenden geliyorum. Size sefalar getiriyorum. Dünyalı ırkı dünyada kalır. Dünya malı satın alınır. Uzaydan size çiçek, böcek ve ona benzer bazı şeyler getirdim. Eğer lazım olursa diye size her şeyi vermeye hazır. E, bir şey mi dedin? Karagöz ve Hacivat.